Evet, şimdi Trendyol'dan nasıl para kazanılır, Trendyol iş ortaklığı nasıl yapılır merak edenler için bundan bahsedeceğim. Trendyol Influencer yazdığınızda başvuru formu çıkıyor zaten. Buraya tıklıyorsunuz. Bu arada takipçi sayınız 30.000'in üzerinde olmalı ve yasal yollarla, yani eğer takipçi satın aldıysanız Trendyol incelediği için artık anlıyor. Sonrasında bu bilgileri giriyorsunuz. TikTok'tan yapıyorsanız TikTok, Instagram veya ikisinde girip başvuruyu tamamla diyorsunuz. Girmiş olduğunuz maile zaten Trendyol bir mail atıyor ve nasıl yapmanız gerektiğine dair adım adım anlatıyor. İşte sözleşmeyi atıyor, sözleşmeyi doldurup nereye kargo ile yollayacağınızı yazıyor. Ya benim zamanımda, ben 2 sene önce yaptım. Kargoya gönderiliyordu o sözleşme. Şu anda da büyük ihtimal öyledir. Kargoluyorsunuz, onlar onay veriyor. Sonrasında hesabınız aktif ediliyor. Hesabınız aktif edildikten sonra Trendyol üzerinde normal hesabınızda böyle Influencer paneli diye bir panel açılıyor. Buraya girip işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Ha bu arada fatura kesmeniz için kendi şirketiniz yoksa veya faturayı siz kesmeyecekseniz Trendyol ajanslarından veya herhangi bir ajanstan birine kaydolup faturanızı ona kestirebilirsiniz. Ben Trendyol'un kendi ajansından yapıyorum. Size de tavsiye ederim çünkü hiçbir şey yapmadan otomatik para akışı oluyor. Eğer kazanırsanız tabii. 1000 liralık ciro altını vermiyor çünkü diğer aya aktarıyor. Bu arada favorilerinizden girip atıyorum bu ürün. Direkt buradan ürün link paylaşma değil, koleksiyondan paylaşıyorsunuz. Yoksa kabul etmiyor. Bir de panel kısmında marka teklifleri var. Oradan da link verip paylaşabilirsiniz. Kullandığınız ve güvendiğiniz bir ürün olmak zorunda. Umarım yapmak isteyenler için faydalı bir video olur.